Selamlar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle GTA San Andreas'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. En son ne yapıyorduk? En son ne yapıyorduk lan en son? İşte çetemizin saygısını geri kazanmaya çalışıyorduk. Görevler yapıyorduk işte onunla alakalı. Bu arada araba yokmuş. Garaja baktım ama araba yokmuş. Sokaktan çalacağım artık. Araba verin la. Bak şunu alayım. İn lan araçtan, in lan, in lan.
This fool is tripping.
İn lan. İn.
Real slick, homie.
Çekelim beyler hadi. Hah, tamamdır. Şöyle radyoyu da kapat da ama tamam. İşte çetemizin saygısını kazanmaya devam ediyorduk. Big Smoke'la görevler yapmıştık en son. Ondan sonra Big Smoke işareti çıkmıştı haritada. Şu an ona gidiyorum zaten. Önceki bölümde de zaten demiştim ona gideriz demiştim. Şimdi ona gidiyorum zaten. Evet. Seri güzel ilerliyor. Seviyorum ya. GTA San Andreas abi yani. Adam ya. La adam la. Tamam neyse abi gidelim hadi. OG Loc. Ha, OG Loc mu? Hatırladım, tamamdır. Aç lan kapıyı.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past 3 weeks, right?
Aa, geliyor bizim çete.
<laughs> Yeah.
I know.
Hey.
Hey, CJ.
Hey, what's up, CJ?
Ne habersiniz beyler?
What's up?
What's up, man? Wanna go to prison?
What?
<laughs>
Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
Yolda konuşuruz diyorsun yani ha? Tamam gidelim. Bizim OG Loc'u almaya gideceğiz de OG Loc'u ben sanki tanıyor gibiyim ya. OG Loc kimdi ki ama? Görmem gerek ya. Tamamdır gidelim. Göreceğiz zaten. Bu arada bir dakika konuşmaları bitsin.
Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tense.
Don't worry about it.
Ya da ne bitecek oğlum, ben konuşayım.
Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loc.
Karakterimize önceki bölümde CJ yani
OG Loc.
Oh, yeah, he's a real gangster now.
kıyafetleri almıştık. Böyle adam etmiştik, böyle çetemizdeymiş gibi
I see. And what'd he do?
Anything he can get thrown in jail for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit.
kıyafetler giydik yani çetemize uygun kıyafetler giydik. Biraz adam ettik yani bizim CJ'ye. <laughs> Tamamdır. Oha, direğe ne gömüşürdüm be.
I think no.
Ablacım ne yapıyorsun sen ya?
I'm a striving professional.
<laughs> Oha lan, kadın çarpıldı. Ne oluyor oğlum? Neyse tamam. Kendi kendine değişik hallere girdi kadın. Neyse.
Hey, there that fool go.
Look at this fool, man. Perpetrating like he banging.
Think he hard.
<laughs>
<laughs>
Boy, I tell you.
Yalnız kıyafetlerimiz çok iyi olmuş.
I know that fool can't be serious.
Hey, what's happening with you, Jeffrey?
Oğlum bu niye üstü çıplak dolaşıyor lan? Üşürsün, bir şeyler giy.
Hey, man, it's OG Loc, homie. OG Loc.
He he, ondan OG Loc.
Ah, my bad. How was it, though, homie? Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude.
Oğlum.
So what you want to do now?
Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Oğlum daha hapisten yeni çıktın lan.
Hey, Jeff, I thought you was going to, college.
Ana hapisten yeni çıktı, hemen birini öldürmeye kalkışıyor.
<laughs>
Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, why don't you stall us out with that shit to get in the car? Fool.
Yani gidelim bakalım. Oğlum buna niye yardım ediyorsak ya? Freddy'nin evine sür.
What's your plans, big gangster?
Neyse gidelim.
Now you a free man and all. Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
OG Loc'u tanıdım yani.
Motherfucker always trying to keep a player down.
Zaten daha demin de gördük.
You got that right.
Hatırladım o şey işte.
Still, ain't so bad.
Adamı.
I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
Just a stepping stone to greatness.
Ya OG Loc ne boş adamsın ya. Oğlum nereye geldim lan ben? Şuradan gidebilir miyim acaba raylardan? Giderim herhalde. Evet, deneyeyim bir. Ya bir arabaya sanki bir şeyler oluyor ya. Böyle kendi kendine böyle titriyor gibi. Abi ben titriyorum. Hı, hı. Bir şey oluyor arabaya sanki. Böyle rahat değil yani sürmesi şu anda. Bana öyle geliyor. Ya da arabanın kendisi mi öyle? Ne bileyim. Anlamadım. Evet. Freddy'nin evine geldik.
Man, this is the spot.
Ain't this Vagos hood?
Man, I don't give a shit.
Vagos mu? Heh, ballalar bitti.
I'm gangster.
Şimdi Vagoslar mı çıktı bir de?
Come on, let's leave Loc to deal with Casanova.
<laughs> Sevgilisiyle.
Hey, I'll stick with Jeff. I mean, Loc.
Okay, cool. I'll see you guys back on the set.
Tamam biz hallederiz kardeşim, siz gidin. Bununla tam diyecektim, bununla hallederiz, vazgeçtim. Yok, halledemeyiz bununla.
You want something, G?
Sen git git. Seninle halledemeyiz. O hareketinden sonra halledemeyiz seninle.
Freddy, I've come for you, you motherfucker.
Hey, Loc, hold up.
Oğlum ne bağırıyorsun lan?
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside. I don't need your scrawny ass.
Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster.
Oğlum öyle bağırırsan alamayız ki ya.
You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes.
Hey, hey, motherfuckers making a run for it.
Ya bu OG Loc tam bir... Neyse.
Hey, Loc, get back here, nigga. You crazy.
Hey, yo, back off me, CJ.
Abi ne güzel evine sızıp alacaktık.
I gotta protect my rep.
Bu OG Loc yüzünden şimdi uğraşacağız ya. Şimdi motordan düşme ihtimalim çok yüksek.
Ooh, chase me, chase me.
Sık lan sık. Uzun zamandır da bu oyuna motor sürmüyorum ya. İlk sürüşüm olacak. Düşersem kusura bakmayın. Büyük ihtimal görev iptal edeceğim ama. Hadi ilk deneyişimde yapayım. Buraya gel lan. Allah anam yavaş. Sık sık OG Loc sık.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Gel lan buraya. Lan fake attı. <laughs> Oğlum durma hadi sık.
I like the fast ass, not the slow ass.
Yani göstereceğim ben sana şimdi kim hızlıymış. Aman abi yavaş. Şu adamın hızına yenik düşmeyelim de biz kendimiz çarpmayalım.
I thought you were king, coupon.
Allah. Oğlum bana ateş ediyor. Gerçi bende de silah varmış. Ben sıksam mı ya? Neyse ben mermimi boşa harcamayayım. Bu sıksın. Oha. Oğlum milleti falan öldürüyor lan bu.
Crazy, if you can.
Motorla falan çarpıyor insanlara, manyak. Sık sık hadi sık. Lan bir adamı indiremedin, sabahtan beri takip ediyorum lan. Oğlum OG Loc nasıl bir şeysin sen? Aha. İnşallah buradan. Lan oğlum kaçırdım. Abi ya. Şurayı görmedim. Gitme lan, gel lan buraya. Çok fake atıyor bu ya bu adam. Aha.
Yoo-hoo, over here.
OG Loc. Allah rızası için öldür artık şunu hadi. OG Loc ağzına tüküreyim ben senin OG Loc.
Hooey, Jeffrey.
Hadi lan oğlum, bizim motorumuz patlayacak lan. Vallahi motor patlayacak. Oğlum motordan dumanlar çıkıyor. Bizim OG Loc bir indiremiyor ki adamın, baksana. Tekerleğini bile patlatamadı. Bak bizim motor patlayacak. Ya vallahi patlayacak, duman alıyor.
You know I love the thrill of the chase.
Aha ballalar da burada aha. Şöyle geçelim de onlara gözükmeyelim. Sık lan artık sık.
Hey, baby, move off the meat sheet.
Lan sık lan artık sık. Allah seni bildiği gibi yapsın OG Loc.
Gotta show a little bit more enthusiasm, darling.
Oh araba nasıl geçti lan? Abi ne kadar uzun sürecek bu. Bir de var ya ölürsek bir daha buraları baştan oynayacağım var ya, sinir bozucu. Aha.
He's broken my heart. Get up, boy.
Lan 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 öleceğiz oğlum burada.
Yo, I will kill that loudmouth motherfucker. Your ass is mine. Oh, no, no, no. I ain't mean it like that. CJ, help me out here.
Geberin lan ipneler, geberin lan. Geber lan. Oğlum öleceğim. Son adam. Aa, oğlum canım bitti lan, bitti bitti.
Don't you say a damn thing, CJ.
Canımı gördünüz mü?
Was you lonely, Loc?
Dangalak OG Loc.
Hey, I like a nice mustache myself.
Bir adam vuramadı ya. Adamların inine çekti bizi.
Keep it real. Unlike you fake Ass motherfucker.
Ya yürü git.
Come on, gangster.
Bir adam vurmaktan acizsin.
Let's get back to the Grove.
Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job.
Niye lan?
Whatever you want.
Ha.
You want to ride anyway?
Sure thing. Let's roll.
Of, aha peşimizde polis de var.
Hey, take me to the burger shop in Marona Beach.
You're the boss.
Lan oğlum.
'Cause I'm keen with the hygiene on a
Araba lazım, araba araba. İn lan şundan. Polisler gelecek şimdi.
Get off.
Hadi lan bin.
Mission like a super technician, baby.
Get on with that shit, man.
Canım yok ya. O sıkıntı.
Look at you.
Şimdi polisler gelecek.
All muscly and shit.
Sıkacak bize. İndirecek bize.
Man, I got 17s on the hand.
Bir daha buraları baştan oynayacağım.
You could have did that out here.
Save mave yok oğlum bu oyunda.
Because I did it in the joint, it's real now.
Bir görev bitince ölünce onda bir
I
Yeah, I guess it
kısmında
hope that hurts you,
is.
direkt en
asshole.
Gangster.
baştan başlıyor. O sıkıntı işte. Ama işte keşke ekleselermiş. Mesela öldüğümüzde belli bir noktadan başlatsa görevin. Görevin belli bir noktasından başlatsa ama işte yapılmamış. 2004 oyunu ya. 2004'te düşünememişler bunu.
Hey, you know you're right.
Hop. Şu bizim OG Loc'u bırakalım da şundan kurtulalım ya. Yalnız o dediğim olay hala oluyor. Araba sallanıyor. Ya benimle alakalı bir şey büyük ihtimal. Çünkü normalde olmaması lazım bu. Şu an arabanın sürüş şeyi bana çok hantal geliyor. Yani ilk oynadığım gibi değil yani. Hadi ilk oynadığımda da böyle olsa tamam diyeceğim ama.
Cars are just unnecessary.
Ha, getirdim seni lan hadi.
Thanks for the ride, CJ.
Ne demek ne demek hadi.
Don't be a stranger, fool.
Yeah, for sure. I see you around.
Hadi.
Like a quarter pound. Later.
Hadi hadi. Big Smoke'un görevi diye geldik. OG Loc'un görevini yaptık ya. Ha, bunun da mı görevleri çıktı şimdi? Ya hazır görevi bitirmişken bir kaydedelim de. Canım da az hem fullenir. Şurada bir tane ev var. Bu ev ne kadar acaba? Save noktasına gitmek yerine direkt burayı satın alıp içinden kaydedebilirim. Daha kısa olur ama büyük ihtimal param yetmeyecek. 659 dolar param var oğlum. Nasıl yetsin ki? Ama şansımızı deneyelim bir ya. CJ koş. Hayda yağmur yağıyor ya. Bu oyunda da hiç yağmuru sevmem ha. İlk oynadığım zaman böyle hiç sevmemiştim. Hala da sevmiyorum. Çüş, 10.000 dolar mı? Bu devre mülkü almak için yeterince paran yok. 10.000 dolar abi, 10.000 dolar ne ya?
Tamamdır o zaman bizim bir eve gitmemiz lazım. Araba kaçırırsam polis burada. Sıkıntı. Aa, ballılar burada. Ya abi bu Cj niye koşmuyor? Hadi be. Şuna bak, koşuşa bak ya. Böyle koşma mı oldu lan? Dinlensin bir dakika ya. Şu burgerciye girsem aslında canımı yükseltsem. Olur aslında ha. Vallahi olur. Ben niye girmiyorsam? O kadar OG Loc'u buraya bıraktık.
What does sir desire?
Büyük ihtimal burada çalışacak o. Yani burayı bıraktığımıza göre işmiş diyordu çünkü. Neyse biz de hazır gelmişken yararlanalım. Ne alsam acaba? Başka ne var? Kafasında burger olan bir kadından yemek alıyorum. 10 dolar. 5 dolar. Yok abi, salata istemiyorum. Bak bu olur. 2 ama 2 dolar bu da yok. Tamam bu olur ya hadi. Bir patates, bir hamburger, bir tane de kola.
I hope you enjoy your meal.
Oh, bir tane daha yiyelim. Tamamdır, yeter abi.
Hope we see you again, sir.
Eyvallah. Hadi see you again, hadi hadi. Nereden biliyorsun lan bir daha geleceğimi? İyi günler, iyi günler. Kolay gelsin. Afiyet olsun herkese. Afiyet olsun diyeceğim de kimse de yemek yemiyor ki. Ha, bu yiyormuş. Sadece bu yiyor ve elinde tek bir hamburger var. Bunlar böyle mal mal bekliyor. Neyse tamam.
Trucha, where you walk, huh?
Ne diyorsun lan? Tamamdır hadi gidelim. Ama hazır hadi buradayken bu OG Loc'un görevine gidelim hadi. Life's a bitch.
Looking real technical, gangster.
Beach.
<laughs>
Carl, you ain't run off again yet?
No, gangster. I'm here for good.
Yeah?
Aynen bak dediğim gibi çalışmak için burada.
Well, fuck this gig, man.
O kadınla aynı kıyafeti giymiş.
I'm putting together a listening party for my album. But first, I need a sound system.
Hey, I'm down as long as I don't have to go to the port.
What you talking about, fool?
Nasıl bulacağız lan ses sistemini?
Guaranteed I start playing, everybody will come through.
Being real OG, I really ain't into rap no more. I'm more into that hardcore gangster shit.
Well, that's me, homie. That's me. OG Loc, baby.
Yeah, for sure. But I only like them if they rhyme real well. You know, well, anyway, what you want me to steal?
That's what I'm talking about. Love for your homies. Now check it. I caught me a real fly sound system cruising through the drive-thru. I think they headed down to the beach for a beach party. Now check this out. I roll with you, and on the way, I can get a couple of freestyles. It's OG Loc in the place. You don't want to stop me with a gun in your face.
Lan tamam tamam.
OG, OG.
Yeah, man. Look, shut the fuck up. Maybe I need to do this on my own.
Yeter tamam.
I believe in you. Gangster for life, homie. For life.
Yeah, for life, homie.
Kardeşim yaşamak için varız tamam mı hadi. Hadi görüşürüz tamam, istediğini alacağım. Plajdaki partiye git, şey istiyor işte ya, ses sistemi. Bu OG Loc'un partisi olacak büyük ihtimal. Onun için de ses sistemi gerekiyor.
O plaja gidip ses sistemini alacağız. Şunu mu alsam bunu mu alsam? Bence bu daha güzel ama şurada polis var. Görür mü acaba? Görmez herhalde ya. Ha, görmedi, iyi güzel. Aman polise çarpmayalım da. Her şeyi de biz yapalım zaten. Her şeyi de CJ yapsın. Yok ses sistemini getir, yok onu öldür, yok bunu öldür, yok şunu yap, yok bunu yap. Oho. Her şeyi bizden bekliyorlar. Yeni geldik diye içimizden geçiyorlar ya. Ama bir yandan da saygı kazanmamız lazım. Yani onun için de bu görevleri yapacağız işte. Partiye gittiğinde DJ ile konuş. Bu mu lan DJ? Şu kadın mı? Arkasına 31 yazıyor. Mübarek sayı yazıyor aynen. Büyük ihtimal o. Oo, eğleniyor muyuz gençler? Oo. Tamamdır.
Hey, what's cracking?
İyi kardeşim, senden ne haber? Evet.
Just looking for some fun.
Yani. Dolaşıyordum da.
Well, hey, let's dance, sugar.
Tamam hadi dans. Dance time. Hadi dans etmiyor muyuz?
Yeah, for sure.
Ha tamam. Y'ye basmam gerekiyormuş da.
Let's see what you...
Lan!
You need to put more time in on the dance floor.
Abi ya! Ya yürü git lan! Lan yürü git lan!
So enjoy my time in Europe.
Oğlum 2500 puan istedi, 2410 puan yaptım. Lan 90 puanla kaçırdım. Lan! Ağzınıza vurdum lan sizin, yürü git lan, 90 puanı bir şey yapıyorsun.
Trust me, I don't give a shit.
Ağzına vurdum ağzına. Hayırdır lan, bir de hesap veriyor. Amına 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 amına.
Give me that money. Come on in, homeboy, hit. Walk it off.
Sinirlendim. Abi 90 puanla kaybettim ya. 90 puan ne demek ya? Of, ağlayacağım şimdi ya. <sighs> Tamam. Bir daha gidelim, tamam tamam. Lanet olsun, bir daha gidelim. Of. Ay öf abi 90 puan ya. 100 bile değil, 90 ya. Ya bir iki tuşu daha doğru tuttursaydım olacaktı ya. Abi be. Of.
That's disrespectful.
Hadi abi hadi hadi. Ne oluyor lan, çatışma var. O neyse, ilgilenmeyelim biz. Ya başlayacağım ama ha. 22.00 ile 6.0 arasına gel diyor ya. Sokarım ya, yapmıyorum tamam ya. Tamam abi yani. Yemin ettirilmiş yani.
Yeah, you love.
Bu bölümde o görevi yapmamam için yemin ettirilmiş bildiğin. Şimdi zamandan kaybettim. Ya abi orada 90 puanla kaybettim ya. Öf. Neyse boş ver ya. OG Loc'tan zaten böyle görevler beklenir abi. Salak salak görevleri var. Kendisi gibi aynı görevleri var işte. Neyse ben de Big Smoke'uma giderim ya. Big Smoke kankama giderim.
Big Smoke da uzaktaymış ha. Hah, tamamdır, geldim. Tam dediğim anda gelmem yalnız. Ya da Sweet'e mi gitsem? Sweet şurada. Yok ya, Big Smoke dedik. Big Smoke'a gidelim. Hadi gidelim. Big Smoke ne yapıyorsun kardeşim? Geldim. Running Dog. Aha. Aa, Tenpenny. Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Asshole.
Yavş.
Yo, Carl, see you around.
Yanında o pislik polisi de gelmiş.
Fuck they doing over here anyway?
Uzun zaman sonra tekrardan karşılaştık.
Police.
Those nosy motherfuckers won't leave me alone.
Oğlum senin bunlarla ne işin var lan?
Think I'm Mr. Big or something. But I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl.
Yeah, whatever you say.
Eyvallah kardeşim, eyvallah.
The gang is real important, CJ. You know that.
Tabii canım, çete önemli.
You down to represent, baby?
Yeah.
Look, my cousin is coming in town from Mexico. I got to go scoop her up.
All right then, come on.
Evet, devam ediyoruz. Küçük bir sıkıntı yaşadım. Daha demin oyunun sesi gitti, benim sesim gitti. Bir şeyler oldu ama şimdi tekrardan geri geldim. Ama nedense şu anda oyunun sesi yok. Benim sesim var ama oyunun sesi yok. Oyunun sesi hem size gitmiyor hem de bana gelmiyor. Bilmiyorum, düzeltemedim. Oyundan çık gir yapmam gerekiyor büyük ihtimal ama şu an çıkarsam save gidecek. O yüzden gerek yok. Zaten yarım saate yaklaştık. Birazdan bitiririm videoyu. Bu son görevimiz olacak yani. Bu görev sessiz olacak. Kusura bakmayın. Sonraki bölümde olmayacak böyle bir şey. Niye oldu anlamıyorum ya. Neyse tamamdır, gidelim. <sighs> Arabaya binelim. Sessiz de bir garip olacak ama neyse. Big Smoke'u buluşmaya götür. Silah lazım olursa emniyetin evine gidebilirsin. Yok, benim silahım var abi. Elimde SMG'm var. Evet, gidiyoruz. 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 Nereden gidiyoruz ama? Bizim yere geldik lan. Buradan gitmeyeceğiz, yok. Bu arada yazı şeklinde de yazarım ama Hurşit'in sesi geliyorsa kusura bakmayın. Hurşit kim derseniz benim evcil kuşum. İşte şu an sesi geliyor, kusura bakmayın. Şşt, cici kuş. Cici kuş. Sessiz olur musun? Lütfen, videodayım. Evet. Böyle yapınca susuyor ama sonradan gene başlıyor. Bu bölüm bayağı aksilikli geçti ya. Videonun başını, bölümünün adını şey mi yapsam? Aksilikler. Neyse. Tamamdır, geldim bu arada. Şşt, cici kuş sessiz. Bak kuzenim Mary orada. Kuzenim mi? Kuzenin ne alaka lan? <laughs> Çek kardeşim sola, konuşalım. Lan şunlar varoşlar değil mi lan? Ana varoşlar.
Büyük, büyük, büyük o Smokia ne lan? Şşt, sessiz ol Hurşit. Çiçik çiçik. Abi susmuyor. Zaten Hurşit yavşak Hurşit. Susmazsın zaten. Video dışı konuşmaz. Videonun içine konuşur zaten. <laughs> Allah'ım ya, kuşa yavşak dedim ya. Ne yapıyor lan bu? Ana! Beyzbol sopasıyla vurdu lan. Hem de varoşlardan birisine. Ya ballalar gibi işte varoşlarla da işte düşmanlığımız var. Tamam, birini indirdik de bunu da indirmemiz lazım. <laughs> Big Smoke koşabilse bir de. Ayı olayı koşamıyor ki daha. <laughs> Neyse. İyi, bunun icabına biz bakacağız abi. Big Smoke koşamıyor. Tamamdır. Çete üyesini kovala. Öldürmeyecek miyiz lan? Niye kovalıyoruz? Yani öldürecek miyiz? O var bir de. Ana bunlar şey lan. Adamları burada bunun. Şuradan böyle arkadan. Bizim CJ de koşmuyor ki, hemen yoruluyor ya. Aha. Oğlum adam nasıl koşuyor, bizimki koşmuyor ya. Yavaş ol yavaş. Bir dakika bir dinleneyim. Koş. Koş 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 koş. Ben bunu indireceğim abi. Dur bir dakika, tabancamı çektim. Nerede bu it? Ben bunu büyük ihtimal indireceğim. Gel buraya. Ha, bu kadar basit. <laughs> Yalnız tek attım artık. One tap yani, tık abi tekte. Tamam, görev geçidi saygınlığı arttı. Down, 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 down diye şarkı çalması gerekiyor ama çalmadı çünkü oyunun sesi yok şu anda. Neyse. Hurşit Allah seni kahretmesin Hurşit. Sus artık lan. Hurşit sus. Ver lan şu motoru. Yeter. Oyunu kaydedip videoyu bitireceğim. Sonraki bölümde böyle aksiliklerin hiçbiri olmayacak inşallah. Hurşit Bey'le bir konuşayım bakayım. <laughs> Gidelim gidelim. Motor da güzelmiş ha, ben bunu garajıma koyarım ha. Aynen lan anam. Ah tamam. Yavaş yavaş abi, yavaş yavaş. Yalnız şu detayı görüyor musunuz? Motor sürerken rüzgar esiyor ya. Rüzgar elbiseyi etkiliyor. Elbise şey oluyor. Sallanıyor. Rüzgardan dolayı. Abi 2004'teki oyunda bunu düşünmeleri ayrı bir şey yani. Ustalık.
Bakın şimdi videoyu bitireceğim. Hurşit nasıl da susacak? Cici kuş. Cici kuşuna ben senin. <laughs> Abi ya. Tamam şöyle oyunu kaydedelim. Hop. Evet tamam. Bir daha kaydedelim. Ne olur ne olmaz abi. Tamamdır. Evet arkadaşlar bir videonun daha burada sonuna geldik. GTA San Andreas'ın 4. bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.